Babatorik.
Süper Lig'de 2012-2013 sezonunun belki de en başarılı hocası, benim gözümde en başarılı hocası Hamza Hamzaoğlu'ydu ve onun takımı Akhisar Belediye Gençlik Ligi 14. sırada bitirdi. 42 puanla. Hani böyle bir başarı neden derseniz, hani bu takım yani genel olarak Süper Lig'den yani Süper Lig takımlarının kadrolarına baktığımızda ya da bütçelerine baktığımızda Akhisar Belediye'nin onların çok çok gerisinde olduğunu söylüyorduk. Devre arasında geldikleri konum itibariyle çok fazla yani umut veren takımlardan bir tanesi değildi. Ama hakikaten ben çok çok önemli bir başarı imza attılar. Alınabilecek en iyi adamı aldılar. Hani transferde en doğru hamleyi yaptılar ki o da Gekas'tı. 15 maç 12 gol. Hani çok fazla bir şey söylemeye gerek yok. Zaten Samsun'da da çok başarılı bir yani bir yarım sezon geçirmişti. Şimdi bir şekilde yine öyle bir sezon geçirmiş oldu Gekas. Ama bu sefer kümede kaldı takımı ve hani adına besteler de düzenlenen bir oyuncu. Hakikaten çok böyle sempatik de bir oyuncu. Çok herkesin öne çıkardığı oyuncu ama biraz hani Hamza Hamzaoğlu'nun demecini söylemek lazım. Ligde kaldıktan sonra hani sadece Gekas üzerine yoğunlaşılmamasını istiyordu ve takımının genel olarak istediği şeyleri yaptığını söylüyordu ve şöyle söylemek lazım. Hakikaten hep söylüyorum yani Akhisar Belediye elinde yani gücünü, mesela hücum gücü, savunma gücü, orta saha gücü hepsi kısıtlı bir takım ama mutlaka o yüzden sisteme uymak zorundalar. Mutlaka oyuncular hocasının dediğini yapmak zorunda. Ve bunu bu kadar layıkıyla yapan Süper Lig'de çok az takım var ve hani yani Emrah Eren takımın en çok oynayan oyuncusu. Emrah Eren 79 doğumlu bir futbolcu. Yani yıllardır Süper Lig'de oynamış. Tecrübeli bir oyuncu. Bakıyorsunuz Çağdaş öyle. Çağdaş Atan öyle. Oğuz Dağlaroğlu yine öyle. Keza. Sertan Vardar'a bakıyoruz. Hani bütün bu oyuncular tecrübeli oyuncular. Hani bu oyuncuların bu seviyede futbolda bu kadar üst düzey, hani Süper Lig anlamında söylüyorum, bu kadar fiziksel olarak, bu kadar mental olarak yorucu bir ligi. Üstelik kendi evlerinde oynamadıkları bir şeyde. Onlar için bence bir deplasmandır ne olursa olsun. Çünkü Akhisarlı taraftarları sorduğunuzda aşağı yukarı bunu söylüyorlar. Yani şehre Süper Lig gelmesi gibi olmadı. Onlar büyük şehire Süper Lig'e gider gibi oluyorlar Manisa'ya giderken ve bu onlar açısından bence olumsuz bir durum. Bu olumsuzluğa rağmen kendi sahalarında oynamamalarına rağmen, yani bir deplasman havasında yaratamamalarına rağmen ellerinden geleni yapmış. Hoca, yani bence Süper Lig'in yani en çalışkan takımı, en hani övgüyü hak eden takımı ve teknik direktör olarak Hamza Hamzaoğlu'nu ve Akhisar Belediye Gençliği görüyorum. Yani kapasitelerinin çok çok üzerinde bir iş başardılar bence. Tabii ki Gekas'ın burada çok önemli bir faktör olduğunu söylemek lazım ama sadece Gekas değil. Hani Gekas orada belki de bir şeyleri yapıyordu Akhisar Belediye. Gekas geldi, onu daha da iyiye götürdü. Yani o bir anahtar vazifesi gördü ama her şey zaten hazırdı. Zaten kapının önüne kadar gelmişti Akhisar Belediye ve önümüzdeki sene için kendilerine yeniden bir hikaye yazacaklar. Ama tabii ki söylemek lazım.
Ki onların da çok iyi bildiğini düşünüyorum. Çünkü mesela Süper Lig'e çıktıktan sonra da ne yapılması gerekiyorsa onu yaptılar. Ne yapabiliyorlarsa onu yaptılar. Hani maddi imkanlar dahilinde. Önümüzdeki sene de bu kadroyu alternatifli kılmak ve bu dediğim gibi belli yaşlara artık gelmiş oyuncuların üzerine maç yükünü, mental yükü biraz daha dağıtmak için daha geniş bir kadro. Süper Lig'de buna imkan var. Mesela Süper Lig'in düşenlerine bakacağız birazdan. Hani oralarda çok iyi kadrolar da var. Hani doğru tercihlerle, doğru oyuncu seçimleriyle Akhisar Gekas'ta yaptığını birkaç yabancı oyuncuyla yaparsa bu anlamda da rahatlar diyorum. Bakalım, ben güveniyorum Hamza Hamzaoğlu'na. O görevde kaldığı müddetçe Akhisar'ın işlerinin daha da iyi gideceğini düşünüyorum.